Dedemin vefatından sonra artık Türkiye'ye dönmek için acele etmeme gerek kalmamıştı. Annem de biraz bekleyebilirdi. Böylece soykırımın yüzüncü yılı olan yirmi dört Nisan'ı Yerevan'da geçirmeye karar verdim. Akabinde babama bahsini ettiğim otobiyografik kitap çalışmasına başladım. Adı Polipatika olacaktı. Çok anlamına gelen poli ile engebeli arazilerde yürümeyle oluşan dar yol olarak patika birleşecek ve politikanın engebeli arazisinde kat ettiğim birbirinden farklı dar yolları ifade edecekti. Facebook'ta ise arkadaşlarıma yazma sürecimin başlangıcını şöyle duyuruyordum. yedi Şubat iki bin on beş. Ben çok rahat bir çocukluk yaşadım. Erken delikanlılık dönemim de çok rahattı. Büyük evlerde, bahçeli evlerde büyüyen bir şehir çocuğuydum. Tek çocuktum. Dedelerimin, anneannemin, babaannemin has ekmeğiydim. Babam sefer dönüşlerinde oyuncaklarla, şekerlerle gelirdi. Açlık nedir bilmedim. Şımartılarak bol bol sevgiyle büyütüldüm. Çocuklarının kendisinden korktuğu sert ve katı dedem bile dizlerinin üzerine çöküp beni sırtında emekleyerek gezdirirdi. Üşümedim hiç. Kolej çocuğuydum. Öyle kilometrelerce okulu yürüyen çocuklar bana çok uzaktı. Servis gelir, beni evimin önünden alırdı. Eli açık, bonkör insanlarla çevreliydim. Belki bundandır. Hep başkalarının acısına göz diktim. Sokakta üşüyenlerin, çöpten beslenenlerin acısını paylaşmak istedim. Evsizlerin, eli nasırlı kimselerin. Babamdan bir fiske yemedim ama polislerden çok sefer dayak yedim. Küçük Armutlu'da nöbet tutar, operasyon beklerken çok sokakta yattım. Kalacak yer bulamadığım bir kış günü, bir gecekondu inşaatında tir tir titreyerek sabahın olmasını bekledim. Cezaevinde geçirdiğim günlerde ölüm orucundakilere destek ekibi olarak on beş gün boyunca ağzıma bir lokma girmedi. Açlığı öğrendim. İstanbul'u mahalle mahalle gezdim. Varoşları öğrendim. Yoksul sofralarında diz çöküp Allah ne verdiyse yemeyi.
Şimdi Ermenistan'dayım. F tipindeki tekli hücremden az biraz daha büyük bir kiralık odam var. Kendime ait bir evim, bir arabam yok. Yalnız bisikletim, bir sürü kitabım, bir de merdaneli çamaşır makinem. Kimileri çok zor çocukluk geçirir ve hayatının geri kalanını rahat bir yaşam sürmek için harcar. Kimileri de tersidir. Rahattan başlar. Yaşamına zorluk ve ızdırap katmak için çabalar. Kimileri mal mülk toplar, kimileri de anlatılası anılar.